Sevgili hocamız Profesör Doktor Levend Kılıç beyefendi ile beraberiz. Bölümümüzün koordinatörü kendisi. Kendisine şunu sormak istiyoruz. Yani diğer öğrenci arkadaşlarımızın sıklıkla dile getirdiği bölümümüzün amacı, gitmek istediği hedef ve öğrenci arkadaşlarımıza bir yol haritası çizmek istediğimizde neler diyebiliriz sevgili hocam?
Önce Hakan'cığım çok teşekkür ederim. Lütfedip Eskişehir'e kadar geldiniz. Eskişehir'de de bu işlerin hangi mekanlarda, hangi ortamlarda yapılmış olduğunu da gördünüz. Bu vesileyle sizlerin aracılığıyla bütün bölümümüzdeki öğrencilere önceden bir merhaba demek isterim. Yeni kayıt yaptırmış olan öğrencilerimiz de programımıza hoş geldiler. Bildiğiniz gibi Açıköğretim Fakültesi'nin hem 4 yıllık hem de 2 yıllık olmak üzere neredeyse 50'ye yakın programı var. Bizim programımız da bunlardan bir tanesi. Fotoğrafçılık ve kameramanlık. Bu 2 yıllık bir ön lisans programı. Biz bu programı iki temel amaca yönelik olarak açmak istedik. Birincisi, liseyi bitirmiş, fotoğrafçılığı ve kameramanlığı kendisine bir meslek olarak kazanmak isteyen arkadaşlarımıza bir yol haritası çizme kaygısı taşıyor birinci amacımız. Bu amaca yönelik olarak bu programı bitiren arkadaşlarımız çeşitli fotoğrafın çeşitli alanlarında, fotoğrafçı dükkanlarında, işte düğün fotoğrafı, efendime söyleyeyim, doğa fotoğrafı, belgesel, haber fotoğrafı gibi konular yanında bir mahalli kanalda kameraman olarak çalışabilir. Bir düğün videocusu olarak iş sürdürebilir ve yani fotoğraf makinesinin ve video kamerasının kullanıldığı her alanda iş yapacak insana yönelik bir programdır bu. İkincisi ise ülkemizde büyük bir nüfus var üniversite mezunu aslında. Bu üniversite mezunları benim çevremde gördüklerimde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. İnsanlar bu ÖSYM'nin sınav süreci sonunda birçok nedenle istedikleri bölümlere okuma şansına sahip olamıyorlar. Bir mesleğe yöneliyorlar, o meslekte kalıp gidiyorlar ve hayatının bir tarafında her zaman şöyle bir konu var. Ya keşke bir felsefe okusaydım, keşke bir sosyoloji okusaydım, işte hukuk okusaydım. Fotoğrafçılık da bunlardan bir tanesi. Bir de bu insanlara yönelik olarak Bu programı tasarımladık. Senin de bildiğin gibi şu anda biz programımızı baştan kurarken 700 öğrenci, 750-800 öğrenciye yönelik olarak tasarlamıştık. Şu anda 4234 öğrencimiz var. Neredeyse 4500'e dayandık. Bunun büyük bir kısmı da ikinci üniversite. Yani demek ki ülkemizde böyle bir talep var. Bir taraftan biliyoruz fotoğrafçılık çok yaygınlaşıyor. Fotoğraf makinesi çok yaygınlaşıyor bu sayısal teknolojiyle birlikte. Bu anlamda amacı çok geniş, çok geniş kitlelere hitap eden bir program ve Türkiye'de de ilk defa böyle uzaktan öğretimde fotoğrafçılık öğretiliyor. İşte görüyorsunuz yaklaşık 20 küsür tane biz fotoğrafçılık alanında yepyeni kitaplar şey yaptık, yazdık ve kitaplarımızdan da çok olumlu tepkiler alıyoruz açıkçası. Öğrenciler anlaşılır buluyor. Ve örneklerle anlatılan bol, bol örnekli kitaplarımızdır ve bu kitaplarımızı şu anda teknolojinin yeni boyut olanaklarını kullanarak farklı farklı ortamlara da aktarmaya başlayacağız. Artık sadece basılı bir malzeme olarak kağıt yüzey üzerinde değil, elektronik ortamda çeşitli şekillerde öğrencinin kullanmasına açık olacak program kitaplarımız. Şu anda biliyorsunuz PDF olarak internette duruyor ve bunun şöyle bir amacı da var. Bu sadece açık öğretim öğrencilerine değil, kamuya açık bir şeydir. Biz bir kamu üniversitesiyiz. Yani bizim programımız gibi diğer programın kitaplarını da PDF olarak her vatandaşımız internetten alıp indirip okuyabilir.
Sevgili hocam, şimdi ikinci döneme başlıyoruz.
Evet.
Birinci dönemin sonu bitti. Arkadaşlarımızın başarılı olduğuna da inanıyoruz. İlk defa birinci sınıfı okuyan arkadaşlar ve ikinci sınıfta da bu dönem okulu bitirecek arkadaşlarımız var. Onlara son olarak ne söylemek istersiniz?
Onlara önce izin verirsen şuradan şöyle kitaplarımızı bir gösterelim. Bakın bunlar benim hemen masamın yanında duruyor. Bütün fotoğrafçılık bölümünün kitapları. Şöyle bakın rastgele kitapları çekiyorum. Fotoğrafın kullanım alanları, kültür tarihi, optik bakış, temel fotoğrafçılık, sayısal fotoğraf makineleri, sayısal fotoğraf işleme teknikleri, film ve video kültürü, temel fotoğrafçılık yine çıktık abi. Şimdi burada 3 grup kitabımız var. Daha doğrusu 3 grup dersimiz var. Birincisi fotoğrafın teknolojisini anlatmaya yönelik dersler. Yani işimiz bizim bir teknolojidir. Bu teknolojiyi öğrenmek durumundayız. İkincisi fotoğrafla ilgili ve video ile ilgili kültür derslerimiz vardır. Üçüncüsü de genel havuz dersleri dediğimiz kültür derslerimiz vardır. Kültür tarihi, görsel kültür derslerimiz gibi. Kitapları biliyorsunuz. Kitaplar özel olarak hazırlanmıştır. Ünite sistemine göre.
Ve her ünitenin belli bir amacı vardır. Bu amaca göre üniteler yazılır ve bu amaca uygun olarak ünitelerin sonunda sorular yer alır. Yani sözün özü şudur. Her öğrenci sizin de arkadaşlarınıza söylediğiniz gibi kendine bir program yapıp kitapları yavaş yavaş okuyup öğrenirse kitaplar dışında yapacak hiçbir şey yoktur. Her şey kitapların içindedir. Bütün sorular da kitapların içindedir. Bütün cevaplar da kitapların içindedir.
Sevgili hocama çok teşekkür etmek istiyorum. 2 gün boyunca bizi burada Anadolu Üniversitesi'nde misafir etti. Gerçekten işte görsel örgün dersine katılmamıza müsaade etti. Bize karanlık odayı gezdirdi. Orayı da teneffüs etme havası verdi bize. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar dilerim hocam.
Sağ olun. Sağ olun. Bütün öğrencilerimize Açıköğretim Fakültesi'nde sadece fotoğrafçılık bölümünde değil, bütün öğrencilere başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı ve mutlu günler.